Romantik bir akşam yemeği için birlikte makyaj yapalım. Önce saçlarıma sıvı saç bakım spreyi sıkacağım. Çok güzel gerçekten. Yüzümü nemlendiriyorum. Ben yüzümü yaz aylarında oldukça fazla nemlendiriyorum. Çünkü cilt tipim zaten kuru. Yaz aylarında çok daha kuruyor. Makyaj yaparken size favori ürünlerimi göstereceğim. Özellikle bu Rare Beauty'nin nemlendirici, sabitleyici spreyi gerçekten aşırı güzel. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Zaten neredeyse bitirmişim kızlar. Şimdi de nemlendirici krem uygulayacağım. Sıcaktan dolayı makyajım kusma yaptığı için fondöten yerine concealer tercih ediyorum. Yüzümün belli bölgelerine minik dokunuşlar yapacağım. Zaten kapatıcılığı çok iyi bir ürün. Bence kapatıcılığı gayet iyi oldu. Yanaklarıma Sweetella markamın Lip and Cheek'lerini sürdüm. Yakın zamanda satışta olacak arkadaşlar. Dağıtalım. Asla hemen kurumuyor. İstediğiniz kadar yüzünüzde bekletebilirsiniz. Dudaklarınızı ve yanaklarınızı uygulayabilirsiniz. Hatta ben far olarak da kullanıyorum. Şimdi sadece yanaklarıma uygulayacağım. 2 saate uçar dediğim allık. Maybelline'in bu stick highlighter'ını uygulayacağım. Bronzer kullanmak istemiyorum. Yani yüzümde çok atıyor yoksa makyaj. O yüzden cilt makyajımı biraz daha hafif yapmak istedim. Hafif. Highlighter'ın ne kadar iyi olduğuna bakar mısınız? Cilt makyajım şu an böyle görünüyor. Böyle bile çıkarım sokağa. O istediğim canlı görüntü işte buydu ve oldu. Harika görünüyor şu an. Flormar'ın 005 numaralı sedefli farıyla göz kapaklarımdan geçeceğim. Göz kapaklarınızda siz de benim gibi temiz bir görüntü istiyorsanız gerçekten güzel bir far. Rare Beauty'nin bu kalem eyelinerıyla eyeliner çekeceğim. Eyeliner çekmenin en püf noktası karşıya bakarak gözünüzden yukarı doğru bir çizgi çekmek. Eyeliner'ın ucundan gözünüze çizgiyi getirmekte zorlanıyorsanız gözünüzden çizgiye doğru eyeliner'ı götürün. Şimdi L'Oreal'in bu teleskopik rimelini kullanacağım. Bilmeyenler için fırçası bu şekilde. Kirpikleriniz eğer benimkisi gibi kısaysa bu rimel tam size göre arkadaşlar. Bakışlarımın biraz daha belirgin olmasını istiyorum. O yüzden takma kirpik kullanacağım. Şimdi maskara ile biraz üzerinden geçiyorum. Ve 303 numaralı Beaulis'in kırmızı ruju. Makyajım bitti. Umarım sevmişsinizdir. Ben bayıldım. Şimdi gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.